Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün yavru kedilerimizi mamayla tanıştıracağız. Gelin bakayım mış mışlar. Heh. Gel bir koklatalım. Heh. Anam anam tuhaf oldular. Şimdi ilk defa mama gördükleri için tuhaflar. Bu arada kapıyı fufu cımrıklıyor. Gel gel yiyin. Bir de yeni uyandılar. Bakalım şöyle koyayım, yiyecek mi? Annelerinden de görsünler. Çünkü şu an artık su ve mama yemeleri gerekiyor. Yavaştan artık alıştıralım. Hala sütlerini emiyorlar ama. Bu çok tatlı, çok çok gariban. Hadi hadi yiyin bakalım. O mama çok tabii ki. Ha bak bir tanesi hafiften yiyor. Bu arada yerlere döktüler ama dostlarım ne yapayım? Dışarıda yaşayacak aşamada değiller. Bunlar evin içinde durmaları gerekiyor. Ben orayı tabii sonra silerim. Bak o yiyor, görüyor musunuz? İlk yiyen bu oldu mamayı. Şu an ilk defa mama yiyorlar. Ya alın alın al. Al şunu al al. Piş, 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 piş. Al. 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 Al mama var burada. Al mama var. Bak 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 yiyecek ha. Bak bak bak. Gel gel şöyle geç. Gel pis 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 pis. Gel al bak orada orada ye. Heh, heh, heh. Aslan yedi ya. Bakalım buna da yedirdik. Öğreniyorlar dostlar. Şimdi sıra şu kardeşte. Gel. Al. Bak kaçıyor kaçıyor. <laughs> Ulan batırdınız her yeri. Gel gel gel. Gel. Gel bıdık gel, yaramazcık gel. Al. En iyi şu yedi ya.
Şimdi mama kabından düşürüyor tabii ki ister istemez. Öğrenecekler. Şimdi dostlar bugünün videosu zehirli yavru bir yılanımız var. Onu ben bilerek öldürmedim. Şimdi o yavru yılanı göstereceğim size. Onu güzel bir şekilde salacağız. Ben o yılanı Metehan almış arkadaşından. Ben de istedim, dedim getir buraya. Hem çocuklara örnek olalım. Beni izleyen genç takipçilerime. Geç, geç. Geç bakalım, geç. Heh. Bak, bak, bak. Hani örnek olmak istiyorum. O her gördüğünüz canlıyı, yani zehirli bile olsa öldürmek iyi değil. Çünkü niye? Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Yeryüzündeki bütün canlılara merhametli olun diyor. Şimdi Allah'ın izniyle bu kardeşi özgürlüğüne kavuşturacağız ve size bu yılanın ne kadar faydalı olduğunu aslında ekosistem onu da göstereceğim. Bakın yılan burada. Zehirli bir yılan. Bakın baklalı falan gibi görünüyor ama baklalı değil. Bildiğiniz engerek yılan. Şöyle bir ayarlayayım. Hah çıktı, bak bak bak. Gel buraya, gel gel gel. Lan anam aşağı uçtu. Gel gel. Dostlar yılanımız aşağı uçtu. Bak. Şşt, sessiz olun. Dostlar bu yılan küçük ama ısırdığı zaman da tehlikeli. Şöyle bakın. Oğlum ne kadar hızlı hareket ediyor. Bu arada bakalım yukarıya kafasını kaldırabilecek mi? Şöyle tuttuğum zaman. Şimdi Fifi'nin tepkisine bir bakayım. Fufu bakalım bir şey yapabilecek mi yılana? Şşt, Fufu bırak. Fufu. Gel buraya gel kral gel. Fufu ve yılan. Dostlar Fufu zaten yılana zarar veremez. Yılan da öyle agresif bir tavırlar yapmıyor. Şimdi bu yılanı güzelce salacağız. Hem tavuklar zarar vermesin hem de köpekler zarar vermesin. Bu arada cellata bakalım abi. Cellat bak yılan. Oğlum. Dostlar bu yılanı direkt öldürür ya. Şimdi bu yılanı güzelce kabına koyacağız.
Gel bakalım. Gel gel gel, gir gir gir. Oğlum dur la. Deliğe sokmaya çalışıyorum. Oğlum dur dur, hadi dur. Koyacağız seni bak. Dostlar ben bunu elimle de tutarım aslında da. Bu sefer koyması zor olur. Yani zehir yine var bak, girdi. Ha, süper. Hoppa. Şimdi dostlar bunu şu aşağı bir yere bırakacağız. Ve bırakırken de size yolda bu hayvanın ekosisteme ne kadar yararlı olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bu özellikle genç bizi takip eden kardeşlerim için çekiyorum bu videoyu. Benim yerime kim olursa olsun dostlar bunu öldürdü. Bakın bu bir yavru engerek. Şşt, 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 dur dur. Şöyle. Bir dakika. Odaklansa ki net görün hani engerek olduğunu. Üçgen bir kafa yapısı var. Daha tam oluşmamış. Şimdi çaktırmadan şöyle gideceğiz ki köpekler görmeden salacağım. Ve buradan da şunu demek istiyorum. Bu nasıl bir ekosisteme yarar var? Bunun zehir olduğu için mesela zehir olmasa bile küçük fareler var ya, o popülasyonu dengeliyor bu yılan türleri. Yani sadece bu değil, bütün yılan türleri. Yalnız Allah çıkıyor lan. Oğlum çıkma lan. Dostlarım nasıl bir şey ya çıktı ha. Dur gir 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 kral gir. Manyak herif ya çıktı. Acaba şöyle tutayım da diğer tarafa. Şimdi normal olarak köpekler de geliyor. Konu neydi ya? Dağıldı. Ekosisteme şöyle yarar var. Zaten benim videolarımda şöyle sabit konuyu tam toparlayamıyorum. Ya bir şey oluyor ya bilmem ne oluyor ya köpek geliyor ya ben konuşamıyorum. Bu küçük fareleri, Allah kayıyorum. Küçük fareleri yiyor. Ne oluyor? Fare popülasyonu, yani tarlasına, ekinine zararı engelliyor insana. Çünkü fareler ne yapıyor? Ekine giriyor. Kral dur ya dur. Şöyle tutayım da bari bu tarafa yönlensin. Heh. Şöyle götüreceğim artık. Ve aynı zamanda havada uçan kuşlar var. Mesela şahin, kartal, atmaca. Bu büyüyor ve onlara besleniyor. Onlar da Bununla besleniyor. Sürüngenlerle de çok besleniyorlar. Mesela atmaca havada kuş uçuyor. Hızlı, küçük bir şey olduğu için ve bazı şahin türleri bunlar yerde aramıyor ama sade bunu yerde avlayan şahin türleri var. Kartal türleri var. Taşın oraya salacağız bunu dostlar. Daha o kadar etkili, agresif değil. Baktım. O yüzden köpeklere de bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bakın taşın altına gidiyor. Siz aslında son bir kere şöyle yakından gösterse miydim diyeceğim ama hemen bak taşın altına girdi. Fufum da merak ediyor onu. Ne oldu? Başına hiçbir şey gelmeden şimdi o taşın altında durur. Saklanır. Köpekler falan akşamüstü çıkarlar herhalde. Tam bilmiyorum ama bunun ağzından küçük de bir fare çıktı. Bakın şu kadar. Ağzından bir bebek fare çıkarttı. Kustu yani. Hiç aklınıza gelmez o yılan şu kadar bir fare yiyebileceği ama yiyor dostlar. Tabi orasını video çekemedim çünkü bu yılan dünden beri bende. Bak bunlar iyi ki çavuş falan görmüyor dostlar. Hemen öldürürler yılanı. Şimdi inşallah bu kardeş yaşar, büyür ve bir atmacanın öğünü olabilir. Ya da bunun birçok fare, fındık fareleri öğünü olabilir. Bu ne oluyor? Ekosistemde bir döngü. Yani Allah bu hayvanı zehirli de olsa boşuna yaratmamış dostlar. Şimdi ne yapayım, ben bunu öldürsem bana yarar ne? Ha, burada çoluk çocuk da gezmiyor. Kimseye bir zarar da yok. Koyunları bir çağırayım. Gel gel. Koyunlar şurada. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın şurada selviler diktim 3 tane. Buraya mecbur böyle bir şey koydum. Kafes ki rahatça büyüyebilsinler. 3 tane. Bu selviler bana bedavaya geldi. Bununla ilgili sonra video çekeceğim. Yani <laughs> denedim. Baktım olacak gibi. Tutacak. Gel gel. Dağda selvi alacağım ve dikeceğim. Yalnız selvi dikmesi mesele değil de koruması mesele. Bunlar bayağı yüksek olacak. Yani 20 metre falan, 15-20 metre kadar uzayabiliyorlar. Koca ağaç oluyorlar. Böyle sınıra dikilebilecek uygun bir selvi türü. Ama işte koruması dert dostlar. Bakın daha küçükler. Ben bunları söktüm getirdim buraya diktim. Hatta şuraya bir tane küçüğünü diktim. Bakın ne hale geldi. Keçiler hemen bunu yemiş. Niye? Koruma yeri yok. Ama kökü yine orada. Belki yine büyüyebilir ama kelle kısmı var ya tepe, onu da yemişler bak. Bilmiyorum, onu öylesine ektim oraya.
Şimdi bu gece yağmur var. Şansa da yarın, yani Perşembe günü mü oluyor? Taşları toplamaya gelecekti Arif Cangil. Ama yağmur geliyor. Yağmur geldi mi ne olacak? Bura yapış yapış olacak. Çalışamayacağız. İşte dostlar maalesef köy yerinde bazı işler sizin istediğiniz gibi gitmiyor. Traktör lazım. Hadi traktörü buldunuz, kasa. Şimdi Arif Cangil'in traktörü var ama kasası yok. Arif Can aynı zamanda başka yerde çalışıyor. O yüzden olmuyor. Ben de mesela böyle bazen arabalar geçiyor. Ben de bakıyorum. Böyle neye bakıyorlar? Hani bizi merak edip bakıyor. Ben de onlara bakıyorum. Enteresan. Yalnız yavaş gitmeleri tuhafıma gidiyor. İnsan dostum böyle bir yerde yaşıyor ya. Ve buradan çok yol geçmiyor. Tamam kameralarımız falan var ama yine de bir yabancı birini gördüğünüz zaman hiç geçmeyen tuhaf oluyor. Bir huylanıyorsunuz. O yüzden ben daha sonra bir video çekeceğim. Mesela dışarıdan köye taşınıyorsunuz ya, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Köydekilere kendinizi nasıl kabul etti? Bunlar önemli şeyler dostum. Siz ne kadar da köydekiler benim umurumda değil deseniz umrunuzda olacak. Çünkü bu insanların size yararı oluyor. Ha, yarar menfaat üzerine değil ama yine de yararı oluyor dostlar. Ve inanılmaz zararı da olabilir. O yüzden ben o balansı nasıl, neler yapmak, nelere dikkat etmeniz gerekiyor yeni bir köye taşındığınızda onları size söyleyeceğim. Benim yaptığım hataları yapmayın. Gel, gel, gel. Woo! Hadi krallar gel. He. Gel, gel, gel. Bak geliyorlar. Gel. Şimdi ben onların yemini samanını hazırladım. Gel. Bu arada benim kıyafetlere bakın. Mülteci hayatı gibi. Dostlar benim burada düzeni oturtmam büyük bir ihtimal 2-3 yılı istediğim gibi Avrupa standartlarında olması için Allah nasip ederse 3 yıl gerekiyor. Param olsa yüklü bir miktar param bir ayda da yaparım ama benim imkanlarımla, çünkü benim hayalim bu değil dostlar. Benim hayalim bundan daha iyiydi. Benim hayalim kümeslerimin çatıları falan daha iyiydi. Ya ya. Maalesef çok kazıklandık Türkiye'ye gelince. Bazı harcamaları yanlış yaptık. Olmadı. Ya. Şşt, cellat. Bak cellat koyunların başında değil. Yalnız iyi ya. Cellatın kuyruğu en azından kardeşi Cesur'dan bir tık iyi. Kardeşinin boyu çok büyük ama kuyruk şey. Hayal. Ne yapıyorsun kızcık? Ha? Gel gel. Woo! Vay, son hava neydi? Son atmaca bükücü gelmiş.
Hırçın dostlarım arka tarafta bakın. Oranın full güvenliği onda. Hırçın niye geri planda duruyor onu söyleyeyim size. Hırçın benim güvercinimi yedi dostlar. Ve hırçın bu yeni gelen koyun köpeğini boğmaya çalışıyor. O yüzden maalesef bağlı tutuyorum. Koyun köpeği gidince serbest kalacak. Gel gel. Woo! Gel. İyi, en azından bir gün güzel bir video oldu. Yılanı serbest bıraktık. Şşt cellat. Şşt vay. Bak yavruyla sert oynuyor. Yılanı öldürmeden bıraktık. Ya. Şimdi bu kapağı da açayım, tavuklar artık girsin yuvasına. Hadi krallar, hadi hadi hepiniz toplanın. Şimdi Rohan da bu kümese alıştı artık. Eskiden ne yapıyordu? Şu arkadaki kümeseydi. Bu arada o arkadaki kümes o iptal olacak. O kümesi komple söküp baştan yapacağım. Tavuk. Bak bak bak. Dostlar. Çapo burada. Mambo ile beraberler. Orada takılıyorlar. Gelin krallar gelin. Şimdi bugün biraz temizlik yaptım. Daha da yapmaya devam edeceğim. Ağustos'ta düzgün iş yapamadık dostlarım. Sıcaktan hiçbir şey yapılmıyordu. Şu tahtaları toparlayacağım. Buraları bir temizleyeceğim. Bu arada koyun köpeğimiz koyunların yanında. İyi, en azından başlarında duruyor enteresan bir şekilde. Ya ya. Ay koyunlar da geldi. Gel babam gel. Haydi babam. Bakalım köpek nerede? Köpek de geliyor mu onlarla? Gel. Anam anam küçük keçi buradan geldi. Gel. Gelin krallar gelin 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 gelin. Ya. Şimdi bakalım bunların yem olayına. Ne kadar yemiş bu kardeşler. Çekil fıstık çekil. Hala yemim var mı? Var, süper. Şimdi bunlar dışarıda otlanıyor dostlarım. Yetmiyor. Dışarıda yetmesi için bol ot lazım ve 8 saat merada bunların başına durmanız lazım. Bu arada buraya daha büyük bir yemlik lazım. Buranın çatısı da kapanması lazım. Çünkü niye? Yağmur yağdığında buralar çamur olacak. Bu arada bunun altını almadık bak. Kötü olacak, çamur olur.
Burayı da kapatırsam ki ne olacak? Bana 25 metrekare alan kalacak. Şimdi artık bu kapı açık. Bakın hiç kapatmıyorum. Sabah erkenden bunlar yine çıkar. Gel hadi gel bızık gidin hadi. Gel. Cellat sen de git. Sen de git aslan. Burayı kapatalım. Bak. Çıktı bunlar. Dostlar burada videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.